Evet, yıldızlarımız sol tarafınızdalar. Ve işte huzurlarınızda Türk milletinin gökyüzündeki milli takımı, onlar Türk Yıldızları. Yıldızlarımız Samsun semalarında parıldarken sınır boylarımızda, sınırlarımızın da ötesinde silahlı kuvvetlerimiz nöbet bekliyor. Silah arkadaşlarımız tıpkı ataları gibi Türk kanında var olan çalışkanlık azmiyle milletimizin barış ve huzuru için çalışıyor. Gerektiğinde gözünü kırpmadan canını veriyor. Sağ tarafınızdan delta kol düzeninde gelecek olan yıldızlar bu geçişini şehit ve gazilerimize ve de tüm silah arkadaşlarına diyorlar. Biz kuşlarla sevgiliyiz. Cesarettir taktığımız kolye. Türk'ün dileği yıldızları kaymasın diyor. Ne bir şikayet duydum senden, ne bir söylenme. Tarihin en şerefli işidir bayrağı çıkarmak göklere. Dil, köken ne olursa olsun bu bayrak altında biz bir oldukça, tıpkı gökteki yıldızlar gibi birlik oldukça dilimizi, töremizi yıldızlarımız birlikteliğimizi tanıtan yine kol düzenine. İşte yiğitler geliyor bak. Bir elinde zafer meşalesi, diğerinde bayrak. Şehit kanı var bayrağımızın alında. Hilal nasıl da yakışmış yıldıza. Düşünülmez yaşamak bayraksız. Allah Türk'ü koymasın vatansız. Bugün 19 Mayıs, göğsümüzde gurur, yüreğimizde sızı, önümüzde yıldız gibi vatan toprağımız var. Ve bu yıldıza karşılık olarak hilal bize. Pasaj geçidi takiben yıldızlar tekrar delta kol düzenine geçerek sol tarafımızdan tono için patenlerine devam ediyorlar.
Evet Samsun, şu anda uçaklarımızın arasındaki mesafe yalnızca ama yalnızca 1 metre. Ve bu mesafe sadece göz ve el kontrolüyle muhafaza ediliyor. Ekip işbirliğinin, takım olmanın, bir gibi davranmanın en güzel resmini gökyüzüne adeta kazıyacaklar. Üstün bilgi ve becerisini vatan aşkıyla birleştiren tunç yürekli kartallar, tek yürek, tek bilek, tek vücut olarak tek uçak gibi son hareketini yapacaklar. Sanki tek uçak gibi, sanki hepsi tek bir el yönetiyormuş gibi Yüce Türk milletinin birliğini temsil ediyorlar. Onlar muhtaç oldukları kudreti damarlarındaki asil kanda bulan Yüce Türk ulusunun evlatları. Uçakların arasındaki mesafe ve düzeni bozmadan tonoyu tamamladılar. Ve şimdi ok düzeninde sırt pasajı için düzen aldılar. Birazdan sağ tarafımızdan yıldızlarımız bu kez kokpitleri size bakacak şekilde sırt geçişi yapıp sizleri selamlayacaklar. Bir gemi yanaştı Samsun'a sabaha karşı. Selam durdu kayı, çaparası, takası. Selam durdu tayfası. Bir duman tüterdi bu geminin bacasından bir duman. Duman değildi bu. Memleketin uçup giden kaygılarıydı. Samsun limanına bu gemide atılan demir değil, sarılan ana yurda Kemal Paşa'nın kollarıydı. Yıldızlarımız bir sonraki hareketleri için planlamalarını yapıyorlar. Sol tarafımızdan gelecek olan yıldızlarımızı heyecanla bekliyoruz.
Bugün 19 Mayıs, Türk gencinin bayramı. Türk insanı unutmaz, unutturmaz atamı. Düşmanı yurttan söküp sürükleyip atanı. Unutur mu bu gençlik? Bugün onun bayramı. Kahraman Mehmetçiğin gökteki muhafızları, savaşın çelik pençeli kartalları, silahlı kuvvetlerimizin demir yumrukları aynı anda son hareketini yapacaklar. Her şey bir anda olup bitecek. Gözlerinizi onlardan ayırmayın. Gözlerinizi dahi kırpmayın lütfen. Lütfen. Evet, sol tarafımıza dikkatlice odaklanıyoruz. Birinci tonu hazır. Şimdi. 5 ve 6 numaralı sololarımız ayrılıyorlar. Sololarımız kesişimleriyle şu anda sizleri selamlıyorlar.